Bu hafta 10 Kasım. Zaman bir milletin kalbinde ölümsüzleşmiş bir lideri yeniden anma zamanı. Gözlerimiz gökyüzüne çevriliyken yıldızların diliyle Mustafa Kemal Atatürk'ü anıyoruz sevgiyle ve saygıyla. Çünkü bazı ışıklar hiç sönmez, tıpkı güneş gibi, tıpkı Atatürk gibi. Evet sevgili Aslan Burçları ve yükselen aslanlar, 10 Kasım haftası hem Merkür Retrosu hem Jüpiter Retrosu'yla haftaya başlıyoruz. Özellikle bu hafta Merkür Retrosu aşk ve flört evinizde, çocuklarla ilgili alanlarınızda olacak. Eski sevgililerle alakalı dönüşler, yaratıcı projelerde revizyona gitmek söz konusu olabilir. Borsa gibi yatırım alanlarında geri dönüşler alabilirsiniz. Aşk, çocuklar, yaratıcılık alanı, eski temalar tekrar gündeme gelebilir. Eski sevgiliden haber almak olası olabilir böyle zamanlarda. Yaratıcı bir proje yeniden canlanabilir, tekrar gündeminize gelebilir. Ama yeni bir şeyler başlatmak yerine gözden geçirmek daha uygun diyebilirim. Jüpiter Retrosu ise 12. evinizde yer alıyor. Tabii bilinçaltı, rüyalar, sezgilerin çok aktif ve çok yoğun olacağını, geçmişte bastırdığın duyguların yüzeye çıkabileceğini gösteriyor bizlere. Tabii şifalanma evidir 12. ev. Özellikle geçmişle ilgili konular, enerji çalışmaları, regresyon veya işte psikolojik terapi, psikolojik destek almak için iyi bir zaman dilimi. Kendinizi yalnız hissedebilirsiniz ama bu yalnızlık sizi bilgeleştirecek bir yalnızlık. Kalbinle konuşmak ama sabırla bunu ifade etmek çok önemli. Yine aşk, çocuklar, yaratıcılık alanında Merkür-Mars kavuşumu var. Duyguların dürtüsel bir biçimde ifade ettirebilir. Biraz tabii ki eski bir aşk, geçmişteki bir kalp kırıklığı yeniden gündeme gelebilir. Böyle zamanlarda özellikle ilk tepkini değil, bilge tarafını göstermen senin için daha sağlıklı olacaktır. Aşkın sabır testinden geçiyor. Başarı şansı yüksek ama güzel bir dönem. Merkür biraz gerileyecek. Akrep Burcu'nda 4. evine gelecek. Burası ev, aile, yuva konularını tetikliyor arkadaşlar. Bir 10 günlük, 15 günlük süreçte de 4. evinizde kalacak, kare etki yapacak. Aile içerisindeki görüşmeler, kökler, aile, aileyle birlikte alınan kararlar ya da geçmişte yarım kalan konular, evinizin içerisinde bir takım dekorasyon çalışmaları veya bir arınma veya bir temizlik, gereksiz eşyaları temizleme zamanı olabilir. Gereksiz kişilerden arınma zamanı da olabilir sevgili aslanlar. Böyle bir eleme süreci. Tabii 12. evde Jüpiter olduğu için biraz daha dikkatli olmakta fayda var. Çünkü Jüpiter aynı zamanda 12. ev, yani kapalı düşmanlarımızın olduğu ev. Buralarla ilgili bir takım haberler, bir takım dedikodular, arka planda dönen işlere de şahit olabiliriz. Bunlara karşı da göz açık olmakta fayda var. Bu haftalık bu kadar sevgili aslan burçları. Bir sonraki haftanın videosunda tekrar görüşene dek hoşça kalın, sevgiyle kalın.